Evet, hoş geldiniz. 14 Ekim Pazartesi sabahından herkese selamlar, saygılar. Ben Nazlı Canpolat. Onstaki yükseliş devam edecek mi? Endekslerdeki son durum nedir? Biraz önümüzdeki 15-20 dakika boyunca bu konularda fikir istişaresi yapıyor olacağız birlikte. Linklerimizi paylaştık. Sorunuz olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir saniye. Tamam. Seste bir sıkıntı yok sanırım.
Tamam, evet, seste bir sıkıntı yok. Şimdi öncelikle dün akşamki genel piyasa analizi yapmış olduğumuz hem eğitim tadında hem analiz tadında yayınımızı izlemeyenler varsa haftaya ONS'la başlayacağım. Neden ONS'la başlayacağım biliyor musunuz? Bak şimdi ben çok değil, dün akşam ne söylemişim, neler söylemişim. Direnç bölgesinden bir 30-20 puanlık falan 20 dolarlık bir satış beklentisi içerisindeyim ama asıl hedefinin 2710'lar olduğunu düşünmekteyim. Tekrar altını çiziyorum. Şu an ufak bir satış girilebilir. Cuma'dan kalan bir satış pozisyonum var 2651-52 civarlarından. Ufak 2640'lara kadar Bollinger ortasına tekabül eden, bak hani önümde bir küre yok. Yukarıdan 2640 vahiy olarak inmiyor. Neden 2640? Söylediğim şeyleri hep neden sonuç ilişkisiyle anlatıyorum ki sizlere hani boş konuşmayayım, atmayayım, hani bir yerimden atmış olmayayım. Bak Bollinger ortasına takip ediyorum. Bollinger bandını kullanıyorum. Destek dirençle alakalı yardım alabilmek, öngörebilmek için. Bollinger'ı 50'lik periyotta kullanıyorum. Bak 50'lik periyotta. Normalde bunun standardı 20. Ben hareketli enstrümanlarda ONS gibi, Nasdaq gibi, DAX gibi enstrümanlarda 50'yi kullanıyorum. Tavsiye ettiğim bir işlevsel bir yardımcıdır. Şimdi Bollinger'ın ortası 4 saatlikte 2640'lara tekabül ettiğinden kaynaklı burası önemli bir seviye olmakta. Geliyorum saatlik grafiğe. Şöyle bir saatlik grafiğime geldiğimde şuradan bir tıklayalım saatlik grafiğimize. Tamam. Şimdi hacim indikatörlerini anlattığım her eğitimi tekrardan revize edelim. Tekrar hatırlatalım. RSI ve stokastik. RSI 70'ten dönen. Tamam. Şimdi bunu durduracağım. Bunu neden anlattım biliyor musunuz? Çok değil yani 24 saat geçmedi bunu söylememin üstünden. Pazar günleri yapmış olduğumuz hem eğitim hem piyasa analizi gerçekten önemli oluyor. Bunları dinleyin, izleyin. Bak ONS'taki satış fırsatını söyledim. Kaça kadar dedim? 2640'lara kadar ki sabahleyin 2643'lere 42'lere kadar iğne atmış bir onsla karşı karşıyayız. Şimdi bu satışı vermesi gerekiyordu. Neden bu satışı vermesi gerekiyordu? Her seferinde okçu örneğinden bahsediyorum size. Okçu örneği nedir? 90 derecelik açıyla inip çıkmayacağı için bir enstrüman her zaman bir okçuyu gözünüzün önünde canlandırın. Okunu daha ileriye götürebilmesi için öncelikle yaydan kendini geri çekmesi lazım. Okunu yayla geri çekmesi lazım. İşte burası bizim o okçu, bunun adına okçu formasyonu diyeyim, olur mu? Ben de bir formasyon <laughs> yaratmış olayım.
Okçu gibi önce bir geri çekmesi, daha sonrasında eğer yukarı gidecekse bile ondan sonra yukarı gitmesi gerekmekte. İşte burada bunu öngörmüş olduk. 4 saatlik grafikte de neyi takip ettik? Bollinger'ın 50 periyotluk Bollinger bandının orta seviyesini baz aldık, referans aldık. 2640 bir yerimizden uydurmadık. Şimdi neden bunları detaylandırıyorum ve sebep sonuç ilişkisiyle anlatıyorum size? Sizler de öğrenin diye. Şimdi satış beklentisi neden var? Peki neden satış beklentisi 2640'lara kadar oluştu? Neden 2640'tan alıcılı hareket bekliyoruz? Bunların hepsini sebep sonuç şeklinde anlatıyorum. Sorunuz olursa lütfen yazın. Bana da sorabilirsiniz her zaman. Elimden geldiğince cevaplayabilmek adına burada sizlerle birlikteyim. Yoksa dediğim gibi ben bunu zaten biliyorum. Bildiğim için işlem yapıyorum, para kazanıyorum, zaman zaman para kaybediyoruz. Bu bir süreç, bu bir döngü. Forex'in ne olup ne olmadığı, trade'in ne olup ne olmadığıyla alakalı da zaman zaman fikirlerimi paylaşıyorum ki bilinçlenebilin diye. Şimdi mevcut görüntüde onsla alakalı neler yapacağız? Bu kadar savaş haberinin olduğu bir ortamda onsun çok fazla düşmesini ben açıkçası beklemiyorum ama şimdi burada 4 saatlik grafikte stokastiğin fazla aşırı bölgede olmasından kaynaklı tekrardan ufak bir satış, tek şuradaki direnç bölgesinden kısa bir satış gelebilir ama genel trendin yönüyle alakalı konuşmam gerekirse yukarıda eğer 2670'ler yukarı yönlü kırılırsa işte bu senaryoda 2700'leri tekrardan konuşmaya başlayacağız. Çünkü her zaman söylüyorum, kaostan beslenen bir enstrüman var karşımızda. Bir sarı canavar var. Her türlü savaş haberi, her türlü spekülasyon, her türlü işte o bana trip attı, bu bana küstü haberleri. Ülkeler arası bu arada, yanlış <laughs> anlaşılma olmasın. Bu gibi haberlerden yukarı yönlü etkilenen bir enstrümandır. Dediğim gibi 2670'ler yukarı yönlü tek seferde kırılmasa bile, ufak bir satış bile gelse 2640'ların üzerinde kaldığı sürece hala 2700 iştahı, 2710 iştahının olduğunu söyleyebilmekteyim ons tarafı için. Şimdi gelelim Nasdaq. Nasdaq neler yapmış? Nasdaq için de hala yukarı hacimli olduğundan bahsetmiştim ki şu an takip ettiğim seviye 20.320'ler. Eğer ki 20.320'ler kırılırsa şurada bir böyle bir çanak görüntüsü de yok değil. Bunun sebebi nedir? Eğer ki 20.320'ler yukarı yönlü kırılırsa şuradaki boy kadar bir yükselişle birlikte 2500'ler, 2600'ler hedef fiyat haline gelecektir. Yani aslında bugün biraz piyasanın pazartesi olması itibariyle işlem yapmak için böyle acele etmeyin. Benim nacizane önerim. Çok acele işleme dahil olmayın. Biraz bekleyelim. Biraz otursun fiyatlar. Özellikle endeks tarafı için. Çünkü daha bir savaş haberlerinin fiyatlanmasının olduğunu düşünmüyorum. Bir de bu var. Gün içerisinde takip edeceğimiz verilerimiz var.
Neler var bugün pazartesi olması vesilesiyle? Petrol tarafında OPEC aylık raporumuz var. Piyasayı çok hareketlendirecek hani Amerika tarafından bir veriler yok. Sakin bir gün geçireceğiz. Teknik analizin çalıştığı bir gün geçireceğiz. Eğer ki işte piyasaya son dakika olarak bir haber düşmezse eğer. Şimdi takip ettiğimiz seviye neydi? Biraz daha saatlik zaman dilimine gelelim. Daha sağlıklı yorumlayabilmek adına. Şimdi şu bölge çok önemli. Eğer ki 20.330'lar yukarı yönlü kırılırsa kesinlikle analizi revize etmemiz gerekiyor. Ama buradan gelebilecek tekrardan satış tepkisinde takip edeceğimiz destek seviyeleri 20.240'lar, bunun kırılımıyla birlikte 20.170'ler. Eğer ki 20.170'ler kırılırsa şuradaki kısa zaman diliminde minördeki yükseliş kanalı sonlanmış olacak ve 20.100'lere kadar bir düşüşün önü açılmış olacak. Asıl kırmızı puntolarla çizmemiz gereken bölge Nasdaq tarafı için 19.980'ler. Bakın burası çok önemli. 19.980'ler aşağı yönlü kırılırsa artık düşüş kanalına yükseliş bir derin nefes aldı. Yükselişler daha ön planda yorumunu yapabilmekteyiz. Ama kısa vade için şu an en yakın seviyem 20.330'lar olduğunu söyleyebilirim. Burası kırılacak mı kırılmayacak mı biraz izlemekte fayda var Nasdaq tarafı için. Gelelim şimdi DAX'a. Bunlar haricinde, endeksler haricinde bakmamı istediğiniz enstrümanlar varsa yazın bakalım birlikte, fikir istişaresi olur. Şimdi DAX tarafı için yükselişleri dün akşam bahsetmiştim detaylı bir şekilde. Yükselişleri satış yönlü değerlendirmenin bir tık daha güvenli olduğunu düşünmekteyim. Hacimler bu kadar uyumsuzluk gösterirken, bu kadar yüksekken saatlik grafikte stokastik osilatöründen bahsetmekteyim. Burada düşüşlerde nereleri takip edebiliriz? 19.420'leri kısa vadede takip ediyorum. Buranın kırılımıyla birlikte 19.400'ler. Burası kırılırsa şurayı da ben bir destek bölgesi olarak belirtmek istiyorum. Bak şu bölge. 19.330'lar bence çok önemli. Eğer ki bu seviyenin de altında kalırsa ne yapıyorduk? Bollinger ortasını takip ediyorduk. Bollinger bandını kullanmayanlar varsa destek direnç yardımcısıdır. Çok güzel şekilde destek direnç verir size. Eğer ki 330'da kırılırsa 19.280'leri aşağıda takip edeceğiz. Peki her zaman çift yönlü değerlendiriyoruz. Olası ters senaryoda. Şu an hani en çok korktuğum senaryodan bahsedeceğim ki eğer ki gerçekleşirse hazırlıksız yakalanmayalım birlikte. Benim şu an hani DAX'la alakalı bir işlemim yok ama ne yapacağız? İlla ki bunlar, burası bizim dükkanımız. Bu benim DAX enstrümanı aslında dükkanımdaki bir hani sattığım, para kazandığım bir malzemem, envanterim, öyle düşünün. Şimdi bunu iyi anlamam gerekiyor ki aynı şey gibi düşünün. Bir tamirciysen, bir araba tamircisiysen arabaları çok iyi tanıman lazım değil mi?
Ya da bir tekstil atölyen varsa kumaşlardan iyi anlaman gerekiyordur. Ya da bir kuru yemişçiysen işte kuru yemiş konularında uzman olman gerekiyor. Tanıman lazım sattığın enstrümanı, para kazandığın enstrümanı, değil mi? Biz trade edenler için de DAX bu. Benim dükkanımdaki bir envanter bu. Bunu iyi tanımam gerekiyor ki, iyi analiz etmem gerekiyor ki. Çünkü bundan ben para kazanacağım. Para kaybedeceğim. Yani doğru bakış açısını yakalamaya çalışıyoruz. Doğru öngörülerde buluşmaya çalışıyoruz. O yüzden burası bizim dükkanımız, unutmayın. Şimdi burada en kötü senaryo ne biliyor musunuz? Şurada oluşan bir çanak görüntüsü var. Eğer ki 19.480'ler, hadi 19.490 diyelim, yukarı yönlü kırılırsa eğer, işte bu senaryoda şuradaki aynı Nasdaq'ta olmuş olduğu gibi bak hala bir iştahı var yukarı yönlü ama benim stratejime buralardan almak çok mantıklı gelmiyor. Ha, bu şu demek değil, buradan alan tükaka demek değil. Herkesin stratejisi kendine. Benim uygulamış olduğum stratejime biraz riskli gelmekte buralardan almak. Ama şurası kırılırsa satış yönlü pozisyonlarından ya kol kesmek gerekmekte ya da buy yönlü hedge'e girerek en azından zararı sabitleyerek bekleyebilecek bir alan bırakmalısınız kendinize. <coughs> Burada anlatmak istediğim kötü senaryo, eğer ki 19.480'ler 490'lar yukarı yönlü kırılırsa şuradaki bölge kadar bir yükselişle birlikte 19.800'ler bir sonraki hedef, formasyon hedef seviyemiz olacaktır DAX tarafı için. Bu gerçekleşmesini hiç istemediğim bir şey ama her zaman çift yönlü piyasayı değerlendirdiğimiz için hazırlıksız yakalanmamak adına bundan da bahsetmek istedim sizlere. <coughs> Güzel dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi neye baktık? Ons'a baktık, DAX'a baktık, Nasdaq'a baktık. Bir Euro dolar sormuştu bir yatırımcı dostum. Hemen bakalım. Euro dolarda düşüşleri alım yönlü değerlendirme taraftarıyım. Neden diyeceksiniz? Şimdi burada takip ettiğim bir alçalan takoz formasyonu vardı. Alçalan takoz formasyonlarında kırılım yukarı yönlü beklenir. Ve formasyon hedefi takoz formasyonunun başlangıç boy seviyesi kadar beklenmektedir. Yani ben burada 1.10'ları falan bekliyorum, bilginiz olsun. Aşağıda destek olarak 1.0890'ları takip ediyorum. Bunun da üzerinde destek olarak 1.0915'leri. Eğer ki burası kırılmazsa, şu an bir retest yapmış. Retest demek ne demek? Daha önce direnç bölgesi olan ama artık yukarı kırılımla birlikte destek bölgemiz haline gelen bölgeye tekrardan bir deneme aşaması. Eğer ki kırılırsa tekrardan şuradaki düşen kanal içerisine kendini atacaktır ve kendini soluğu 1.0890'larda alacaktır. Ama eğer burası kırılmazsa, şu bölge 0.920'ler aşağı yönlü kırılmazsa dediğim gibi burada oluşan bir alçalan takoz formasyon oluşum hedefi olarak 1.10'ları takip edebiliriz Euro dolar tarafı için.
Şimdi şöyle bir devam edelim. BTC soran vardı. Şöyle bir BTC'ye de bakacağım. Bir dönem BTC'den çok iyi para kazandım ama sonra dengesizleşti. Yani teknik analizle çalışmamaya başladı son dönemlerde. Muhtemelen savaş haberlerinden negatif etkilenen bir unsur vardır. Burada hani savaş haberleri olunca mantıken değersizleşmesini düşünebilirsiniz. Çünkü kripto varlık birimi biraz güven temelinde yattığı için hani hayali bir şey demeyeyim de elle tutulabilir bir şey olmadığından kaynaklı savaş haberlerinde kripto tarafı güven kaybeder. Nasıl ki ons tarafı güven kazanıyorsa savaş kaos haberlerinde. Çünkü nedir? Yatırımcılar güvensiz ortamda en güvenli bildikleri şey altına yönelirler. Güvenli liman derler. Kripto tarafı da güvensiz limandır savaş tarafında. O yüzden savaş haberlerinden negatif etkilenme olasılığı çok daha fazladır. Bilginiz olsun. Şimdi burada BTC tarafı için takip edeceğimiz direnç bölgesini hemen çizelim. 4 saatlik grafikte ilk önce bakıyoruz, öyle değil mi? Bak şurada bir kendime bir direnç bölgesi çok rahatlıkla çizebiliriz. Aşağıya geldiğimizde şurada bir destek bölgesi çizebiliriz. Şurada oluşan, bana sorarsanız bir yükselen takoz formasyonu az önce nedir? Neydi? DAX'ta mı yakalamıştık? Pardon, Euro dolarda. Bak, Euro dolarda yakalamış olduğumuz alçalan takoz formasyonuna karşılık burada BTC tarafında bir yükselen takozdan bahsedebilmek birazcık mümkün. Burada önemli olan direnç bölgesi biraz daha paralel, destek bölgesi daha eğimli bir konumda görürseniz bu benim için bir yükselen takoz formasyonu oluşumundan bahsedebilmek mümkün böyle bir senaryoda. Burada yükselen takoz formasyonlarında kırılım yönü aşağı yönlü beklenmekte formasyon hedefi olarak. Eğer ki şurada zaten çok sıkışan bir görüntü var. Aşağıda 63.500'ler, 63.000 aynen 500'ler diyebiliriz. Aşağı yönlü kırılırsa işte o zaman şuradaki boy kadar bir düşüşle birlikte 60.200'lere 300'lere kadar bir düşüşün önü açık olacaktır. Ama burada hani aşırı bölgedeyiz. Hacimlere baktığımda, stokastik göstergeme baktığımda 4 saatlik grafikte 92'lerde henüz VT Cross LB indikatörüm doygunluk, alış doygunluğu noktasına ulaşmamış ama şu bölgenin çok önemli olduğunu söyleyebilmekteyim. Takip edenler açısından aşağıda kısa zaman diliminde 63.500'ler, bunun kırılımıyla birlikte 62.700'ler ve bunun da kırılımıyla birlikte Bollinger altına tekabül eden, alt bandına tekabül eden 60.250'leri takip edebiliriz birlikte. Şimdi gümüş var. Güzel günler görelim arkadaşlar. Hep aynen, aynen hocam, temennimiz o. Temennimiz güzel günler görebilmek. İşte el verdiğince. XAG USD bakalım hemen.
Şimdi gümüş tarafı için ne söyleyebiliriz? Şimdi 4 saatlik grafiğe baktığımda net yönle alakalı Bollinger Bandı'nın üstünde olduğunu söyleyebilirim. 31.40'ları takip edelim. Bollinger ortası 4 saatlikte. Henüz satışa geçmemiş ilgili enstrüman bana sorarsanız. 31.20'nin üzerinde kaldığı sürece hala bir ufaktan yukarı iştahı olduğunu söyleyebilirim. Bu seviyeleri takip edelim. Aynen 31.20'ler, bunun üstünde destek olarak takip edeceğimiz 31.40'lar. Eğer ki bu seviyenin üzerinde kalıcı olursa tekrardan direnç olarak yukarıda 31.60'lar ve bunun da kırılımıyla birlikte 31.80'lere kadar bir yükselişin önü açık olacaktır. Biraz daha küçük zaman diliminde bakmak istiyorum net yönle alakalı. Şu an hani şurada bir direnç bölgesi var. Bakın gümüş tarafı için şöyle bir direnç bölgesi çizmek çok da yanlış olmaz. Bakın şöyle bir direnç bölgesi çizdiğimizde bu bölgenin üzerine atarsa eğer kendini bir üst merdiven basamağına atacak. Merdiven basamağı benzetmesini hatırlayın. Önemli bir direnç bölgesi yukarı yönlü kırılırsa kendini bir üst kanala atacağını düşünüyorum. O yüzden takipte kalmakta fayda var. Bu seviye içinde 31.60 civarlarını, 31.65 civarlarını takip edebiliriz. Burası yukarı yönlü kırılırsa kendimizi bir üst merdivene atacağız. Ama biraz satış ağırlıklı olduğu senaryoda da aşağıda 31.30'lar, bunun da kırılımıyla birlikte 31.20'ler. Bak 31.20 çok önemli. Onu yine kırmızı puntolarla çizelim. Aklımızda kalsın. 31.20'ler çok önemli. Şu bölge bence çok önemli. Şu bölge. Tamam mı? Bu seviyeleri takip edelim. Biraz bekleyelim. Açık işlem yoksa biraz beklemenizi tavsiye ederim gümüş tarafı için. GBP USD'ye hemen bakalım. GBP USD'ye. Burada var mı? Burada yok. Hemen şuradan seçelim. GBP USD. Pound dolar için neler söyleyebiliriz? Ne yapıyorduk? Öncelikle 4 saatlik grafikte grafiğimize bakıyoruz. Şöyle genel hatlarıyla baktığımda düşüşleri alım yönü değerlendiririm bu grafikte ben olsam. Şöyle bir saatliğe bakalım. Ne söyleyecek bize saatlik grafiğimiz? Grafiğimizi sıfırlayalım. Çok yatayda bir stabil bir görüntüsü var. Yani burada alımda kalanlar varsa gerçekten peygamber sabrı diliyorum, öyle söyleyeyim. Zaten çok yavaş hareket eden bir enstrüman. Hani veri anlamında etkileyecek çok önemli bir veri de yok ama şu senaryoda ne yaparım ben? Aşağıda 1.30-35'lere yaklaştığında alırım. Bak kısa zaman günlük trade içerisinde günlük olarak trade edenler için bir strateji söylüyorum. 1.30-85'lere yakın yerlerden satıp aşağıda 1.30-35'lere yakın yerlerden alırım. Zaten kendine müthiş bir yatay kanal yapmış. Baksanıza kaç gündür? 4 Ekim 10 gündür neredeyse yatayda, yani üst limiti belli, alt limiti belli. Böyle bir grafikte ne yaparsın? Orta uzun vadeli işlem yapmak böyle bir grafikte aşırı sıkıcıdır.
O yüzden kısa zaman diliminde 1.30-30'un üzerinde kaldığı sürece buralardan alıp 30.85'lere yakın yerlerden satıp, ama 30.85'lere yakın yerlerden satarsan mutlaka ve mutlaka 31.20 civarlarına stop yazmak şartıyla. Çünkü burada bir trend olarak çizmek gerekirse bak şöyle bir şey çizmek mümkün. Bunun üzerine atarsa stop olmak şartıyla orta uzun vadede düşüşler alım yönü değerlendirilebilir ama kısa zaman diliminde günlük scalp yapacaksanız dediğim gibi 80'e 30-80'e yakın yerlerden satıp kesinlikle 31-20 civarlarına stop yazmak şartıyla buradan satıp buradan alacaksın. Buradan satıp buradan alacaksın. Günlük olarak trade edenler bunu değerlendirebilirler. Ama ben olsam orta uzun vadede alırım, bir kenara bırakırım diyebilirim. Bir dakika. <coughs> Şimdi var mıdır sorusu olan? Ufak ufak günü toparlayalım istiyorum. Şöyle bir fikir istişaresi olması adına genel hatlarıyla piyasaya bakmış olduk. Bugün biraz fazla işlem yapmak istiyorum ki hem şurada onsu beklerken, onstan bu arada bir tur kar aldım. Aşağı düşerse bir tur daha kar alacağım. Bu şurası yukarı giderse, bak 2670'ler yukarı giderse kesinlikle satış yönünde işlemde kaldıysanız stop olmanızı ya da buy yönüne hedge'e girmenizi tavsiye etmekteyim. Bilginiz olsun. Ons tarafını yakından takip ediyorum. Natgas'a bakalım hemen. Natgas'a bakalım. Sembolü neydi acaba Natgas'ın? Dur bakayım. <coughs> X, A, G, U, S, D. Birkaç tane platformda işlem yaptığım için sembolünü hatırlayamadım Natgas'ın. Bir dakika. <clears throat> Natgas. Burhanettin Bey bakalım hemen. Natgas için neler söyleyebiliriz? Öncelikle 4 saatlik grafiğimize bakıyoruz. Önemli bir destek noktasında olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde bak, şu bölgenin çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle burada bir arz talep bölgesinden bahsedebilmek mümkün. Aşağıda 2.45'ler, tamam mı? 2.45'ler aşağı yönlü kırılmazsa tekrardan bir yukarı hamle yapması muhtemel. Çünkü hem burada o zaman ikili dip formasyonu yapmış olacak. Hacimlere geldiğimde hacimler artık satışa doygunluk göstermek üzere. Burada ne yaparsın Nazlı? Bana sorarsanız ben böyle bir grafikte düşüşleri alım yönlü değerlendirme taraftarıyım. Bakın zaten VT Cross LB indikatörü de saatlik grafikte alış yönlü bir sinyal vermiş. Yeşil referans seviyesi üzerinde yeşil noktayla karşılaştığınızda bu bizim için bir buy sinyaliydi. Aynı şekilde stokastiğe geldiğimde stokastik kaçlarda?
Bak 20'den dönerken benim için alış sinyaliydi. Buradan yapılabilecek olan alışlarda yukarıda direnç olarak 2.47'ler, bunun kırılımıyla birlikte 2.50'ler, bunun da kırılımıyla birlikte 2.55'ler kısa zaman dilimi içerisinde takip edilebilir. Ben düşüşleri alım yönü değerlendiririm. Böyle bir grafikte en azından ben olsam ne yapardım diye fikrimi beyan etmiş olayım sizlere. Söylediklerimi lütfen mantık süzgecinizden geçiriyorsa değerlendirin. Burada amaç aslında anlık olarak piyasa analizi yapmaktansa hani nasıl yapıldığını öğretebilmek. Yani grafiği açıp ben işlem fırsatı yakalamaya çalışırken sanki kendimle böyle monolog şeklinde konuşuyormuşum gibi anlatıyorum. Bu şekilde en azından grafiğin nesine dikkat ediyorum. İşte neden burada alım düşünüyorum, nelere bakıyorum, hangi indikatörlerden destek alıyorum. Bunları anlatmaya ve öğretmeye çalışıyorum orta uzun vadede sizlere. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bana WhatsApp'tan ve sosyal medyalardan ulaşabilirsiniz. Bir YouTuber edasıyla kapatayım yayını. Kanalıma abone olup <laughs> gönderileri beğenmeyi unutmayın. Gerçekten motivasyon oluyor. Bilginiz olsun. Bıraktığınız yorumlar, beğeniler, abonelikler bana herhangi bir şey kazandırmıyor. Sadece ruhuma kazandırıyor. Duygusal olarak bana bir şeyler kazandırıyor. Bilginiz olsun. Dediğim gibi abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Gün içerisinde fırsatlarla sizlerle birlikte olacağım. Yine ufak kısa eğitim videoları paylaşıyor olacağım gün içerisinde. Sorunuz olursa bana lütfen yazın ama iş işten geçmeden yazın, olur mu? Lütfen gün akarken keyif almayı da unutmayalım. Kahve içerken bir kokusunu içimizde çekmeyi de unutmayalım. Hayattan zor da olsa <laughs> piyasaya rağmen, insanlara rağmen zor da olsa keyif almayı unutmayalım, olur mu? Çünkü siz iyi olmazsanız kimsenin size faydası yok. Önce kendiniz biraz, ben 35 yaşından sonra birazcık, birazcık böyle kendimi daha fazla sevmeye başladım. Ben iyi olduğum sürece etrafımdaki insanlara faydalı olabiliyorum. O yüzden kendinize iyi gelen şeyleri kendinize bahşetmeyi unutmayın. Bir lüks olarak görmeyin yani. Bir o kahveyi içerken o kokuyu içinize çekmek. Ne bileyim bir böyle bir ufak 5 dakika yalnız kalmak. Anneler beni anladı. <laughs> Çok çocuklu anneler. Bazen böyle 5 dakika diyorum ya, sessizlik <laughs> istiyorum. Evet, işin şakası bir yana güzel bir gün olsun. Günü maviyle kapatacağımız bir gün olsun. Herkese çok selamlar, saygılar. Yine akşam belki sesli sohbet yaparız. Gün içerisinde de duyurusunu yaparım. Tekrardan bir günü değerlendiririz. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese bol mavili bir gün diliyorum.